Biz de bugün milli iradenin tercihleri yerine altılı masada çevrilen dış destekli film fırıldaklarla siyaset mühendisliğine soyunanlara yeter diyoruz. Milletin iradesinden umudu kesenler masanın iradesinden ne yapıyor? Medet umuyor. Vah zavallılar. Ne olacaksın haliniz ya? Yazık yazık. Hem de çok yazık. Dün sivil ve askeri vesayet düzenine, darbe ve terör ihanetlerine nasıl son verdiysek inşallah 14 Mayıs'ta masa vesayetini sandığa gömecek, ülkemizi uzaktan yönetme hevesinde olanları hüsrana uğratacağız. Altılı masanın etrafında yer alanların hepsini toplayın. Üstüne PKK'sından FETÖ'süne tüm terör örgütlerinin gizli açık uzantılarını koyun. Yetmezse buna küresel medyasından eski istihbaratçı ve siyasetçi bozuntularına kadar emperyalistlerin sözcülerini de ekleyin. Daha da eksik kalırsa paşa gönlünüz kimi istiyorsa onu da getirin. Bakalım hepsi birden milli iradenin gücünün karşısında bunlar ne ifade edecek? Kardeşlerim, bunların tamamı bir araya gelse, geçtiğimiz 20 yılda ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmetlerin Türkiye yüzyılı vizyonunun yanında ne ifade eder? Hiç. Bunların cemi cümlesi de bırakın bu eski Türkiye oyunlarını da meydana çıkın, meydana. Zaman kaybediyorsunuz. Bırakın bu tek parti faşizmi özentisi dalavereleri de sandığa gelin, sandığa. Küresel emperyalizmin vesayet aracı olma hevesinden vazgeçin de millete gidin, millete. Meclisi kilitlemeye, devre dışı bırakmaya çalıştınız, yapamadınız. FETÖ'cülerin kumpaslarına alet oldunuz, başaramadınız. PKK'nın çukur eylemlerine umut bağladınız, hüsrana uğradınız. Güney sınırlarımızdaki karmaşadan bir şey çıkar mı diye beklediniz, o da olmadı. En son ekonomik tetikçilerin faiz, kur, enflasyon operasyonlarından medet umdunuz, hamdolsun o badireyi de atlattık.
Amerika'sından Avrupa'sına kadar ülkemizin siyasi ve ekonomik etki alanını genişletmesinden rahatsızlık duyanların gözlerine bakıyorsunuz. Ama oradan da bir şey bulamıyorsunuz. Tüm bu süreçte bakmadıkları tek yer milletin gönlüydü. Milletin gözüydü. Milletin beklentisiydi. Milletin talepleriydi. Biz hep milletimizle birlikte yol yürüdük. En sıkıntılı anlarda bile milli iradenin gücünün üzerinde güç tanımadığımızı söyledik. Derdimizi sadece milletimize anlattık. Desteği sadece milletimizden istedik. Ülkemiz yeni bir süreç, yeni bir seçime doğru giderken biz bir yandan devlet işini yürüttük. Bir yandan da şehir şehir dolaşıyoruz. Milletimizle dertleşiyoruz. Milletimizle kucaklaşıyoruz. Onların bir yuvarlak masanın etrafında dönüp durdukları son bir yılda biz ne yaptık biliyor musunuz? 49 il ziyareti yaparak ülkemizin yarısından fazlasını gezdik. Bununla kalmadık. 27 yurt dışı ziyaretiyle ülkemizin hak ve çıkarlarını dünyanın dört bir yanında savunan programlar gerçekleştirdik. Biz Türkiye'yi dört dolandık, dünyayı dört dolandık. Onlar bir masanın çevresinde tur atmanın ötesine geçemediler. Çıkmışlar bir de biz 6 kişi bir cumhurbaşkanlığı yöneteceğiz, o da ülkeyi yönetecek diye kabahatleriyle övünüyorlar. Dedik ki bunlara tüm bu zırvaları bırakın. Bak Denizli'ye bakın. Şu anda sadece bu meydanda 80 bin kişi var. Yoldakileri söylemiyorum. Biz işte tüm bu zırvalara, tüm bu ihtiras fırtınalarına karşı ne diyoruz? Yeter diyoruz. Sözün de, kararın da, geleceğin de millete ait olduğunu söylüyorum. Şimdi hazır mısınız? 14 Mayıs'ta bir kez daha yeter diyor muyuz? Denizli, ülkemize diz çöktürmek için yanıp tutuşan küresel vesayetçilere ve onların içerideki maşalarına 14 Mayıs'ta bir kez daha yeter, söz milletindir diyor muyuz? Rabbim hepinizden razı olsun.
Kardeşlerim, şehrimizde 5960 riskli yapının kentsel dönüşümünü gerçekleştirdik. 65 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu toplam 442 kilometreye çıkardık. Aydın, Denizli, Antalya otoyolunu da inşallah seneye tamamlıyoruz. Havalimanımızı büyüttük. Tarım ve ormanda Denizli'ye 18 baraj, 1 içme suyu tesisi, 75 sulama tesisi, 6 arazi toplulaştırma, 91 taşkın koruma tesisi, 10 gölet, 3 yeraltı depolama tesisi ve 11 hidroelektrik santrali tesisini inşa ettik. Bugün de şehrimize kazandırdığımız güncel bedeliyle 18 milyar lirayı bulan 232 ayrı yatırımın resmi açılışını buradan gerçekleştireceğiz. Ulaştırmada şehrimiz için önemli bir yatırım olan 3 milyar 400 milyon liralık maliyetle tamamladığımız Denizli çevre yolunun 14 kilometrelik ikinci etabı ile 2640 metrelik Honaz tünelini hizmete açıyoruz. Günde 30 bin aracın geçtiği Denizli şehir içi trafiğine rahat bir nefes aldırıyoruz. Bu tür yatırımlarla yolculuk sürelerinin kısalması, konforun ve güvenliğin artması, Denizli'mizin sanayisine, ticaretine, turizmine önemli katkılar sağlayacaktır. Tek vatan, tek devlet, bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Buyurunuz lütfen Sayın Merve Önlükuş, Murat Önlükuş ve Deniz Vadem Önlükuş'u sahneye davet ediyoruz. Evet, çok teşekkür ederiz. Şimdi de Aydın ailesinin Sayın Sevil Aydın'ı Evet, şimdi de Merkez Efendi ilçesi Kayaköy Mahallesi 1173 konuttan Sayın Abdülhakim Aras'ı davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen Abdülhakim Bey.
Aras ailesine hayırlı ve uğurlu olsun. Evet, Eren ailesine de hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Kendilerini saygılarımızla uğurluyoruz.
Honaz Tüneli güzel olmuş mu? Bak, bunun adı eser ve hizmet siyasetidir. Laf ola beri gele yok. İcraat, icraat, icraat. Nasıl? Nasıl? Denizli'den altılı masaya selam. Şu güzelliğe bak. Makaslar bugünün hatırası olarak sizde kalacak. Yol medeniyettir. Ya Allah! Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Denizli Çevre Yolu ikinci kısım ve Honaz Tünelimiz Denizli'mize hayırlı ve uğurlu olsun.
Bu muhteşem katılımla şimdi inşallah tüm eserlerin açılışını yapıyoruz. Kordeleyi kesiyoruz. Makaslar da bugünün hatırasına bizde kalıyor. Hadi kızım sen de keseceksin. Ya Allah! Bismillah.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Denizli Çevre Yolu ikinci kısım ve Honaz Tüneli, TOKİ 1449 konut, 50 dükkan Denizli İçme Suyu Arıtma Tesisiyle Denizli'mizde.